Efendim, Hasan Mezarcı bir dönem Türkiye'de milletvekilliği yapmış, kıyak emekli olmuş. Şimdi de bu dünyadan kıyak emekli olup ruhani dünyaya geçtiğini iddia ediyor. Hazreti İsa'yım diyor. Kendisiyle canlı bağlantı kuracağız. Sayın Mezarcı, geldiyseniz ekrana 3 kere vurun.
Bak ben insanoğlunu kurtarmak için geldim. Listeye baktım, içinde seni de saymışlar. Baştan söyleyeyim, dikkatli konuş.
Efendim nasıl oldu bu iş? Nasıl Hazreti İsa oldunuz? Bildiğimiz kadarıyla bunun giriş sınavı falan olmaz.
Tarihte biliyorsunuz çarmıha gerilerek katledildim. Allah tarafından cismani bedenim ruhani bedene dönüştürüldü, göğe uçtum.
Evet, first class'la uçtunuz. Hakkınızda davalar varken siz uçakla Almanya'ya uçtunuz.
Dünyevi meselelerdir. Beni yargılayamazlar. Mübaşir, Peygamberimiz Hazreti İsa duruşmaya diye mi bağıracak? Olmaz öyle şey.
Peygamber olduğunuzu nasıl anladınız efendim?
Bunun habercileri var zaten. Geçen yılki deprem, Cimbom'un UEFA kupasını alması, bankaların batması, Sevda Demirel'in silikonlarının patlaması, Banu Alkan'ın bile dile gelip şarkı söylemesi benim peygamber olarak geleceğimin işaretiydi.
Saçınızı boyadığınızı görüyorum. Bunu siz mi boyadınız efendim, yoksa kuaförünüze mi şey ettirdiniz?
Bırakın magazin boyutunu. Bir peygambere bunlar mı sorulur?
Ne bileyim, ben de ilk defa bir peygamberle röportaj yapıyorum. Konuşan kedi köpekle bile yaptık ama böylesi ilk defa.
Konuşan kedi mi varmış? Allah Allah.
Yanınızda asa görüyoruz efendim. Nereden aldınız onu? Pazarlık yaptınız mı? Taksitle mi aldınız?
İndiğimde Kaufhof'un önüne indirdi beni. Oradan aldım. Esasında Kaufhalle'de de var ama bir peygambere daha iyisi yakışır. Canım geçelim bunlar Allah aşkına. Ne alakası var? Yani bir peygambere bu soru mu sorulur?
Peki daha önceki peygamberlerin mucizeleri olmuş. Musa asasıyla denizi ikiye bölmüş. Var mı sizin böyle bir şeyiniz?
Oldu böyle şeyler. Mesela sosyal demokratları ortadan ikiye böldüm. Bir de burnumu oynatabiliyorum ve dilimi burnuma değdirebiliyorum. Canım böyle tuhaf şeyler, sorular sormasanız da bunlarla ne İsa'ya ne Musa'ya yaranabilirsiniz.
Size inananlar var mı efendim?
Var tabii. Bana inanan bir sürü insan var. Üstelik hepsi de önemli şahsiyetler. Mesela 2 Marilyn Monroe, 3 Hitler, 3 de Napolyon var.
Yanlış hatırlamıyorsam onların orijinalleri öldü.
Yo, bizim binanın yanındaki hastanenin avlusunda görüyorum her gün. Elbiseleri bile aynı.
Hiç tedavi gördünüz mü efendim? Yani mideniz ağrıdı mı, basur, nasır gibi şeyler var mı? Ya da kafadan bir tedavi filan?
Ben deli değilim. Bana deli demeniz benim peygamber olmamın kanıtıdır.
Aman efendim, bizde insanların kafasına çivi çakan biri var. Ona da deli diyoruz. O da mı peygamber şimdi? Bir de Ağaca var, o da İsa'yım diyor.
Efendim, öz İsa benim. Öz hakiki İsa benim. Hiçbir yerde de şubem yok.
Peki efendim, teşekkürler. İşte efendim gördünüz. Sahte paralara, sahte doktorlara, sahte hakimlere alışmıştık. Şimdi de sahte peygamberler çıktı. Bunları Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın efendim. Her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsanız.